Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde birazcık teorik bilgi vermek istiyorum. Teorik bilgiden e, kastımız neyi bahsedeceğim? IQueryable'dan bahsedeceğim. IQueryable, e, IEnumerable'dan türemiş olan bir interface aslında. Yani IEnumarable ile yapabildiğimiz her şeyi IQueryable ile yapabiliyoruz. Peki o zaman neden IQueryable kullanıyoruz? Yani aradaki fark nedir? Madem IEnumarable ile yaptığım her şeyi IQueryable ile yapabiliyorsam IEnumarable'ı niye kullanırım? Veya IQueryable'ı niye kullanırım diye bilmeniz lazım. Ee, diye soru aklımıza gelir daha doğrusu. Şimdi aslında olay tamamen yine performanstan ibaret. Bu performansla alakalı olarak ben e, ilgili konularıma değinmek istiyorum. E, şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Benim projem vardı ya, projemi şöyle bir çalıştırayım. Bir arayüzünü tekrar bir hatırlamış olalım. Bir tane kitapları listelediğimizde bir A B C butonu diye bir buton eklemiştik. Burayla alakalı çalışacağız demiştik daha sonra. Şu. E, buraya bastığımda sorgularımın burada yazacağım birkaç tane e, sorgum olacak. Birkaç tane derken iki tane sorgu oluştururuz. O iki tane sorgunun şeyine bakarız. E, performansına bakacağız aslında. Yani onun S Q L Server tarafına query olarak nasıl yansıttığını göstermek istiyorum. Benim amacım şu anda bu, performans derken. Şimdi dediğim gibi IQueryable, IEnumerable'dan türemiş olan bir interface ve IEnumerable'ın yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Aradaki fark performansla alakalı, sorgunun performansıyla alakalı bir fark var. Nedir bu fark? Şöyle ki, ee, şimdi IEnumarable database'e bir sorgu gönderdiğinde o sorguya ilişkin olarak tüm veriler gelir. Ve bu veriler filtrelenecekse kullanıcı tarafında, hafıza tarafında, memory tarafında filtrelenir. IQueryable'da ise kullanıcı tarafından bir sorgu iletildiğinde e, o sorguya ilişkin filtreleme işlemi database tarafında yapılır ve sunucu tarafına filtrelenmiş olan veriler döner. Şöyle ki, şöyle ki biz yine çok iyi olması da çizimle bir anlatmaya çalışayım. Şimdi diyelim ki şurası benim Burası benim database'im diyelim. Şu da benim, hatta şunu alalım. Şu da benim <laughs> sunucu, şey, istemci tarafım, yani e, vatandaşımız bu da bizim. Database tarafına istekte bulunuyor bu vatandaşımız. Şöyle ki diyelim onu da. Evet, muhteşem çizimlerimi yapıyorum. <laughs> İdare edin arkadaşlar. Ekstra bir çizim programı vesaire kullanmıyorum. Aslında kullanmak lazım. Kullanan insanları kesinlikle takdirle karşılıyorum da işte. Biraz tembellik yapıyoruz. Şimdi benim burada kullanıcım database'e bir sorgu gönderiyor. Şöyle bir sorgu olsun. Mesela database'imize biz bakalım. Kitaplar tablosunu ben burada açmıştım. Kitaplar tablosunda ee, diyelim ki ne diyelim yirmi beş, yirmi, yirmi beş liranın üzerindeki, yirmi beş hariç olsun, yirmi beş liranın üzerindeki kitapların sayısını bana göndersin. Veya ona ilişkin verileri göndersin sayısını derken. Şimdi kullanıcım diyor ki bana yirmi beş liranın üzerindeki kitapları gönder diyor database'e. Ve bunu yaparken diyelim ki IEnumarable'ı kullanıyor. İlk işlemde. İlkinde IEnumarable'ı kullanıyor diyelim. Kullanıcı bu sorguyu yaptığında database'de kitaplar tablosundaki tüm veriler öncelikle buraya geliyor. Her ne kadar kullanıcı yirmi beş liranın üzerindekiler demiş olsa dahi kitaplar tablosundaki tüm veriler buraya geliyor ve burada memory kısmında yirmi beş liranın üzerindeki veriler kullanıcıya veriliyor. Yani database'den ben sorgumda şartımı belirtmiş olsam dahi o tablodaki tüm verileri çekiyorum ki bir de bunun ilişkili olduğunu düşünün. O tablodaki tüm verileri çekiyorum ve bunun ayrıştırılmasını memory tarafında yapıyorum. Bu ne demek? Database server'a ekstra yük bindirmek demek. Gereksiz yere bir sürü veri çekiyorsunuz. Veri trafiğiniz artıyor. Hızınız, performansınız düşüyor. Kendi tarafınıza bir yük biniyor. Dolayısıyla bu performansı ortada. Bunun e, burada kaç tane şeyimiz var, kaydımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaydımız var. yedi tane kayıtta burada kaç tane dönecek? bir, iki, üç tane dönecek. İyi de bunun yedi milyon tane kayıtta üç milyon tane döndüğünü düşünün. Arada bir fark var değil mi? Yani yedi milyon tane kayıtın gereksiz yere gidip burada üç milyona düştüğünü düşünün. IQueryable ise, IQueryable ise şunu yapıyor arkadaşlar IQueryable. IQueryable'da şöyle yazalım.
I Q, neyse yazmama gerek yok. Artık IQueryable'da da e, sorgu tekrar buraya iletiliyor. Burada filtreleme yapılıyor ve geriye bu dönüyor. Yani burada diyor ki yirmi beş liranın üzerindeki kitapları filtrele dediğimizde buradan buraya veriler gidiyor. Tamam. Dolayısıyla işlemimiz bu. Şimdi o sorguların nasıl oluşturulduğunu biz görelim. Ee, buna ilişkin örneklemeleri aslında daha sonra yapacağız. Bunu kaydetmiyorum. Şimdi benim kitap controller içerisinde ben bunu yazacağım. O A B C butonuyla alakalı bir tane IActionResult oluşturalım. Public IActionResult. A B C olarak mı tanımlamıştık bunu? Evet, A B C olarak tanımlamıştık. A B C diyorum ismini de. Herhangi bir view oluşturmayacağım buna ilişkin arkadaşlar. Dolayısıyla indeksi kullanacağım. O yüzden ben şuradaki geri dönüş kısmını buraya kopyalıyorum. Ve şimdi öncelikle ilk kod bloğum IEnumerable ile oluşturulsun. IEnumarable. Hangi tablo üzerinde çalışıyorum? Kitap tablosu üzerinde çalışıyorum. Peki nedir? Bir tane değişken oluşturuyorum. Kitap listesi bir diyorum buna. Alt çizgi D B nokta kitaplar. Ve bir değişken oluşturuyorum. Filtreleme bir diyelim buna. Kitap listesi bir nokta şartımı yazıyorum buraya. Where diyorum. A eşittir A nokta fiyatı yirmi beş liranın üzerinde olanları bana listele. To list. Tabi listeleme işlemini ben şimdi göstermeyeceğim. Ben sadece sorgunun database tarafına nasıl gittiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir view oluşturmayacağım. Bunu ilerleyen zamanda yapacağız. O yüzden ona bir hazırlık zemini hazırlamak için burada bir teorik kısmını anlatıyorum. Bir de IQueryable olduğunu düşünün. IQueryable. Yine hangi tablodayız? Kitap. Bu seferki de kitap listesi iki olsun. Kitap listesi iki. Alt çizgi D B nokta kitaplar. Aynı zaten burası. Hatta şunu alıyorum. Bakın Kontrol C diyorum. Kontrol V diyorum. Buraya yapıştırdım. Bunu da filtreleme iki diyelim. Bu da kitap listesi iki. Şartımız, şurtumuz hepsi aynı. Tamam, güzel. Şimdi bakın ben buraya bir tane debugger ekleyeceğim. Buraya bunu ekledik. Şimdi uygulamamızı şöyle bir ayağa kaldıralım. Bir build edelim.
Kitapları sayfasını açtım. A B C'ye bastım. Ve buraya geldim bakın. Şimdi database tarafına sorgum nasıl oluşuyor onu göstereceğim. Şuradan web server diyorum ve şunu temizliyorum. F ona basmam gerekiyor ama benim kayıt programımı durdurduğu için F on onda kısa yol olduğu için ben şuradan debug'dan step over diyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Şu ana kadar herhangi bir işlem yapılmadı. İlk satıra geçtim çünkü ikinci satıra geldim. İkinci satır daha çalışmadı. Bir saniye, bir milisaniyelik bir süreç geçtim. Ve burada sorgumu şu an oluşturacağım. Bakın şu an bunun içerisinde herhangi bir şey yok. Herhangi bir veri vesaire şu an gelmiş değil. Filtrelemenin içi de boş. Kitap listesi birin içerisi de dolayısıyla boş. Tekrar debug'a geliyorum ve aynı zamanda sorgum da oluşturulmadı daha. Step over diyorum. Bakın sorgum oluşturuldu. Şimdi bakın filtrelemenin içerisinde üç tane kaydım var. Neden üç tane? Burada çünkü yirmi beş liranın üzerinde bir otuz var, bir elli var, bir de otuz altı var. Burada da zaten yedi tane. Evet bakın burada da count'umuz yedi tane. Neden? Çünkü yedi tane kaydımız var. Güzel. Bunları gördük. Ve şu ana kadar bir milisaniye, on üç milisaniye gibi bir işlemde burada geçti. Şu ana kadar on dört milisaniyelik bir süreç geçti. Önemli olan benim göstermek istediğim nokta burası. Nedir? Select diyorum. Kitaplar tablosundan diyorum. Bakın select from kitaplar tablosundan şu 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 şu, şu tablo kolon adlarına ait bilgileri çek. Bakın herhangi bir filtreleme yapmıyor. Database tarafında filtreleme yap demiyor dikkat ederseniz. O filtrelemeyi nerede yapacak? Memory tarafında yapacak. O yüzden database'e giden sorgu bu. Peki IQueryable'la alakalı olarak benim yazdığım kısma gelelim. Ben burada her ne kadar where de demiş olsam database tarafında filtrelemeyi yapmıyor. Filtrelemeyi memory'de yapacak. Buraya geldiğimde ise bakın burada step over diyeceğim. Debug diyeceğim. Step over dedim. bir milisaniyelik daha bir süreç geçti. Ve buraya geldiğimizde bakın şimdi ee, şu an içerisi boş. Sorgum oluşturulmadı. Tekrar step over diyorum. Bakın sorgum oluşturuldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, sorgumuz oluşturuldu. Şimdi bakın geçen süre vesaireyi ben öylesine söyledim. Onlarla bizim alakamız yok. Benim dediğim gibi göstermek istediğim nokta sorgu. Bakın buradaki sorguda da select from kitaplardan şu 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 kolon adlarını çek ama where yani ne olan fiyatı yirmi beş liranın üzerinde olan. Yani database'e oluşturmuş olduğu query bu.
İlk query'm bu. İkinci query'm bu. Aradaki fark şuradaki where ifadesi. Yani bunda database'de herhangi bir filtreleme yapmıyorum. Ama bundaysa IQueryable ile oluşturmuş olduğum sorgudaysa ee, database tarafında filtrelemeyi yapmış oluyorum. Dolayısıyla dediğim gibi çok fazla yüklü performans, çok fazla yüklü bir şekilde veri çektiğinizi düşünün. Bu performansı mutlaka IQueryable'la kullanım olumlu yönde etkileyecektir. O yüzden IQueryable tamamıyla database tarafında filtreleme yaptıktan sonra verilerin kullanıcı tarafına gelmesini sağlar. IEnumarable ise kullanıcı tarafında her ne kadar filtreleme yapılması belirtilmiş olsa dahi database'de ilgili tablodaki tüm verilerin size gelmesini sağlar. Sizin memory üzerinde filtrelenmesini sağlar. Aradaki en temel ve en büyük fark bu arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.